Özel bir toplantıda TurkNet C E O'su Cem Çelebiler'le bir araya geldik. Ondan sonra sohbet çok ilerledi. Güzel şeyler konuşuldu. Aslında benim hitap ettiğim, yani içerik ürettiğim sizler için inanılmaz önemli konular açılınca dedim ki Cem Bey, biz normalde kahve sohbetine gelmiştik ama ben buradan bir video çıkartmak istiyorum dedim. Elimde de mobil cihazlar vardı. Bu mobil cihazlarla hızlı bir şekilde bir videolu içerik hazırladım. Birazdan Cem Bey bizim konuğumuz olacak ve fiber internet, hatta gigabit internetle alakalı çok güzel planlar paylaşacak. Bence can kulağıyla dinleyelim. Rekabet bizim için önemli. TurkNet bizim için çok önemli bir şirket. Belki bir TurkNet müşterisi değilsiniz ama olmasanız bile TürkNet'in çıtayı bir yerden bir yere taşıması rekabette çok önemli bir adım demek. O nedenle gelin Cem Bey'in söyleyeceklerini hep beraber dinleyelim. Sonrasında yeniden buradayım.
Çok teşekkürler dinlediğiniz için, bir arada olduğumuz için. Gigafiber biliyorsunuz aşağı yukarı iki yıl önce, bir buçuk yıl önce başlattığımız, Türkiye'de en yüksek hızlar, yani yüz megabit'e zor yaklaşırken download'da, upload'ların birkaç megabitte sınırlıyken direkt simetrik olarak gigabit sunmaya başladık. Bu yatırımları tam gaz devam ediyoruz. Çok şey öğreniyoruz. Çok güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Müşterilerimizin ihtiyacı olan, isteyen sakinlerin, sizlerin, okurlarınızın talepleri takip ediyoruz, dikkate alıyoruz. Geçen aylarda üç ile çıktığımızı açıklamıştık geçen sene İzmir, Ankara, İstanbul'la birlikte. Şimdi artık iki bin yirmi iki yılında bu sayıyı on belki de on bir ile çıkartıyoruz. Yeni iller geldi. Başladık. Henüz satışa daha sunmadık ama çok yakında sunacağız. Ama harıl harıl çalışıyor arkadaşlarımız. altı yüz bine yakın haneye ulaştık fiber olarak ve yıl sonuna kadar, iki bin yirmi iki yıl sonuna kadar milyonu rahatlıkla geçeriz. Daha da fazla yüksek bir sayı hedefliyoruz. iki bin yirmi dört sonuna kadar daha önce de söylediğimiz gibi hala dört milyon haneye ulaşmaya hedefliyoruz. Tam gaz fiber yatırım yapıyoruz. Her yere ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii her yere ulaşamıyoruz hemen ama gösterilen sabır için de teşekkür ediyoruz. Gerçekten gelen talepleri önemsiyoruz. Şimdi yeni bir sitede açtık. Linki de e, belki şeylerde paylaşırız. Oradan talep de topluyoruz. Hani nerede e, gigafiber istersiniz diye. Bunları da dikkate alıyoruz. Hızlanarak hızlanarak iyi bir noktaya geleceğiz. Biz şu anda geçen ay Nisan ayında e, altmış bine yakın bir ayda fiber imalatı yaptık. Haneye ulaştık. Bizim hedefimiz bu yıl bitmeden aylık yüz bin noktasına gelmek. Yani her ay yüz bin yeni eve ulaşmak. Çok hızlanıyoruz. Zor bir yatırım. Şartlarımız da kolay değil ama inatla devam ediyoruz. Çanakkale var, Bursa var, Kocaeli var. Başka iller de var. Hepsini açıklamayacağım ama Kocaeli, Bursa, Çanakkale, hatta Tekirdağ'da görüyor olacaksınız. Diğerlerini sonraya saklayayım. Talep linkinden kendi e-mailini kaydederekten bizden sürekli güncel haber alacaktır. Toptan seviyede yerleşik operatör yüzde altmış yedi oranında bir zam duyurdu ve bir Haziran'da devreye girecek. Bu zamla birlikte sektör genelinde fiyat artışlar bekleniyor. TurkNet bir Mart'ta bir fiyat ayarlaması yapmıştı bundan önce. Yani şu anda bir planımız yok. Sektörde bekleniyor ve genel olarak tabii enflasyon devam ediyor ülkemizde.
Dolayısıyla artık <laughs> günden güne yaşıyoruz ama şu anda Haziran için TurkNet olarak öyle bir şeyimiz yok. Veri merkezleri çok önemli. İçeriğin bulunduğu, oyun sunucuların bulunduğu, ne kadar çok veri merkezi Türkiye'de olursa hem ekonomiye katkısı oluyor hem de Türkiye'deki kullanıcılar daha hızlı erişiyorlar, daha kaliteli ve daha az bir gecikmeyle. O yüzden Türkiye'deki tüm veri merkezlerle işbirliği yapıyoruz, onlara fiber çekiyoruz, çoğu müşterimiz oluyor, destekliyoruz. Yeni girişimler var, Türkiye'de yeni veri merkezi kurulacağını görüyoruz, projeler var. TurkNet olarak da bir projemiz var. Kendi ihtiyaçlarımız için bir veri merkezi. Artan bu hızlarla, bu kapasitelerle ve kullanıcı sayılarla Türkiye'de veri merkezi ihtiyacı var ve kuruluyor. Çok sayıda veri merkezinin kurulacağını öngörüyorum. Kapıya bir gigabit ulaştıktan sonra bitmiyor olay. Çünkü çoğu insan e, Wi-Fi'den bağlanıyor. Vericiden bulunduğumuz odanın e, uzaklığına göre aslında hızınız epey düşebiliyor. Farkında olmayabilirsiniz ama bakıyorsunuz gigabit gelmiş ama otuz kırk megabit ancak çekiyorsunuz. Wi-Fi kalitesi, ev içi Wi-Fi'nin doğru bir şekilde döşenmesi çok kritik hale geldi. Biz bu nedenle artık yönetilen bir Wi-Fi ürünü çok yakında lanse ediyor olacağız. Özellikle gigafiber bölgelerinde ve müşterilerimize bir hizmet kapsamında bütün odaları kapsayacak yüksek hani gigabitlere varan bir deneyim sunuyor olacağız.
Videonun başında söylemiş olduğum gibi fiber internet, gigabit internet gibi gerçekten ihtiyacımız olan, hatta ihtiyacımız da geçtim ya, hakkımız olan bir hizmeti ne zaman alabileceğiz, ne kadar sağlıklı alabileceğiz, ne kadar fiyata satın alabileceğiz? Bununla alakalı içerikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi çok merak ediyoruz. Aşağıda yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.